Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Y G C. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ne olmak istersin oynayacağız. Hemen geçelim. Telefon mu? Televizyon mu? Tabii ki de telefon. Telefon en iyisi. Ana. Lan. Ya yumurta o televizyon. Te- Merhaba, ben yumurta telefon. Bir dakika, kafamda kentsel gülüşümler, içimde bir yumurta. Arkadaşlar şuna bakın ya, yumurta olduk. Hop, artık ben yumurta, en büyük yumurta. Bakalım neylerimiz varmış. Sevgi uygulaması, P uygulaması, mesaj uygulaması, ananas uygulaması, internet uygulaması, bir şey uygulaması, yüzüklerimiz varmış arkadaşlar. Bakalım ne olmak istersin de ne çıkıyor? Oo, kapıların açılışı çok güzel olmuş arkadaşlar. Sonraki round için hoppa duplis. Ne olmak istersin? Ketçap mı içeceksin? Köpeğe mi dönüşeceksin? Ketçap içerim daha iyi. Bakalım neler varmış. Hmm. Ketçap içerim. Aa. Köpek sevmem ben. Arkadaşlar yorumlar siz... Arkadaşlar yorumlara hayvan yazanların Arkadaşlar yorumlara hayvan yazanlar sürprizim var. Arkadaşlar ay... aslında biliyor musunuz şu an Roblox'ta Piggy çekmem gerekiyor ama çünkü goblin mi olacaksın, palyaço mu olacaksın? Palyaço olmam, goblin de olmam, ikisi de olmam. Ben çıkıyorum buradan burada.
İkisi de olmayacağım. Eee, seni yiyeceğim. Eee, seni yiyeceğim. Eee, benim adım Ebu kıldı bacak. Eee, selamun aleyküm. Yapacaksın. Ben senin ecelenim. Geldim, seni yemek için geldim. F U F U yazdı. Ne demek F U? Şey Rusça yazdı arkadaşlar. Yüzde seksen eminim. Hadi ya uçalım mı? Fleet in Run faş başka şansa bir renk mi, şansa bir karakter mi? Şansa bir karakter olur. Umarım noob çıkmam. Noob çıksam daha iyi olurdu. Ben örümceğim. Sokarım kafanıza geldim. Sizi yiyeceğim. Mı, mı, mı. Yani ben adama gelen kostüme bak, bana bak ya. Ya ben yalnız palyaço kalmak istemiyorum. Reset. Çok çirkinim. Hayır. Ne vuruyorsun? Bak bir admin açarım var ya, hacklerim seni.
Nerede? Bir şey görmüştüm. Roblox oyuncusu mu, Roblox prosu mu? Ben pro olacağım. Tamam. Round'u seçtik. Sonraki round belli. Ben hiçbir şeye dönüşmedim. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır ve geldi, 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 geldi. Admin olacağım şimdi. Ha dur, daha oyunumuz bitmemiş. Bakalım kaç altınımız var. Hacker mı olmak istersin, admin mi olmak istersin? Tabii ki de admin. Hacker olmam ben. Hacker olursam Roblox beni hackler. Ay ne oldu? Bir şey oldu. Adminim. Vuuu. Banlayacağım sizi. Boom. Aa, çok iyi. Ana uçabiliyorum. Hackerlar. İşiniz bitti oğlum sizin. Seni banlayacağım hacker. Küçük bir hacker gördüm. Onu hemen banlayayım. Roblox'un kurucusuyum ben. Fly, uçuyorum. Uy, hi, Ama bilerek uçuruyor oyun bizi. Sopayla banlayacağım sizi. Boom.
Cehennem mi cennet mi? Tabii ki de cennet. Oo. Allah'a kavuşuyorum oley. Hadi gidelim. Arkadaşlar Allah'ıma kavuşuyorum oley. Allah rahmet eylesin, çok iyi bir insan mıydım bilmiyorum ama. Arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.